Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Konuğumuz LÖSEV Halkla İlişkiler Sorumlusu Özlem Vural. Kendisiyle tabii ki lösemi haftasını konuşacağız. Neler ön plana çıkıyor, merak edilenler neler, bunların her birini kendisine yönelteceğiz ve bizler de öğrenmiş olacağız. Ama öncesinde kendisine hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, hoş buldum. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz sizlere.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Tabii farkındalık sağlamak önemli. Özellikle böyle önemli hastalıkların farkındalığında bizler de destek olduğumuz için mutlu olduğumuzu bir kez daha belirtelim. Şimdi tabii pek çok soru soracağız sizlere, yönelteceğiz ama öncesinde sizi tanıyalım istiyorum. Özlem Vural kimdir?
Tabii ki. Ben LÖSEV Lösemi Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'nda 2,5 yıldır çalışıyorum. Halkla İlişkiler sorumlusuyum. Vakıfımız Ankara merkezli bir vakıf. Karadeniz'de Samsun'da irtibat ofisimiz var. Burada bulunan toplamda işte Ordu, Giresun, Amasya, Samsun, Sinop illerinin hastalarımızdan, hasta yakınlarımızdan, gönüllülerimizden, bağışçılarımızın iletişimlerini bizler sürdürüyoruz. Halkla İlişkiler Birimi olarak da bizler daha çok hem bağışçılarımız hem de gönüllülerimizle irtibat halindeyiz. Onun dışında neler yapıyoruz? Organizasyonlarımız var. Sürecin tedavisi devam eden ve iyileşmiş olan hastalarımızın bu süreçlerindeki organizasyonlarında, yani onların mutlu olmalarına imkan sağlıyor diyebiliriz.
Evet.
Bağışçılarla bizler iletişime geçiyoruz.
Motivasyon noktasında destek oluyorsunuz.
Evet.
Gerçekten güzel. Şimdi tabii daha önce hiç LÖSEV'i duymamış ya da duysa bile ne olduğunu bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Şöyle bir tarihçesine bakalım. Ne zaman kuruldu, LÖSEV nedir?
Şöyle, her şey aslında bir çocuğun hayaliyle başlamış tam 25 yıl öncesinde. Kurucumuz, Yönetim Kurulu Başkanımız Üstün Ezer hocamız 25 yıl öncesinde bir hastanede çalışırken bir çocuğun televizyon hayaliyle başlıyor öykü.
Evet.
Aralarında hocamız ve sağlık çalışanları bir para topluyorlar. Diyorlar ki bu çocuğumuzun televizyon hayalini gerçekleştirelim, onlara bir televizyon alalım diyorlar. Tedavi süreci oldukça uzun bir süreç ve çocuklar o dönemde hastaneden hiç çıkamıyorlar. O dönemde de işte televizyon talepleri olunca bu şekilde bir televizyon talebini gerçekleştiriyorlar. Sonrasında diyorlar ki bizler neler yapabiliriz? Lösemili Çocuklar Vakfı aslında tam olarak bir sandalye ve bir masayla başlayan bir öykü.
8 Kasım 1998 yılında kuruluyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında da LÖSEV'imizin 25. yılını bu yıl kutluyor oluyoruz bizler de. Aslında kutlamak da biraz yanlış bir terim de oluyor olabiliyor ama biz farkındalık yaratıyoruz. Yani amacımız bu hastalığın önlenebilen bir hastalık olduğunu vurgusunu yapmak ve her birimizin başına gelebilecek bir hastalık bu hastalık.
Evet.
Sadece tedbirli olmamız, bilmemiz, yani hastalıkta neler yapılacağını bilmemiz gerekiyor. LÖSEV olarak da biz 25 yıldır hastalarımıza ve hasta yakınlarımıza hem maddi hem manevi hem de sosyal desteklerimizi sağlıyoruz. Sosyal hizmet uzmanlarımız var. Sosyal hizmet uzmanlarımız günün belirli aralıklarında hastanelerimizi ziyaret ediyorlar. Hastalarımıza ulaşıyoruz. Hastalarımızın tanılarına bakıyoruz. Onların işte sosyoekonomik durumları inceleniyor. Bir puantaj sistemimiz var. Tabii ki LÖSEV olarak bizler bu süreçte herkese destek olmayı amaç ediniyoruz. Çünkü hastalık öyle bir hastalık ki maalesef durumu çok iyi olan insanları bile bir noktadan sonra tıkayabiliyor. O yüzden tabii ki sosyoekonomik düzeyi düşük olanlar tabii ki en büyük önceliğimiz ama bu süreçte herkese desteklerimizi sağlıyor oluyoruz bizler.
Evet.
Daha sonrasında tabii ki sosyal desteklerimiz de var. Yani kişi bu süreçte tabii ki yıpranıyor. Psikolojik anlamda bir zorlu bir süreç yaşadığı için o kişilerimizi hem çocuklarımızı hem de tüm kanser hastalarını bizler bu süreçte rehabilite ediyoruz.
Hı hı.
Çeşitli etkinlikler düzenleyerek, çeşitli işte psikolojik destekler düzenleyerek onların moral ve motivasyonlarını arttırmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Lösemili Çocuklar Vakfı'nın belli başlı yapı taşları var. Hatta bizler de bazılarına vakıfız duyduk tabii ki. Bunlardan biri Lösente Hastane, biri LÖSEV Köyü gibi.
Evet. Hı hı.
Peki bunlar her ilde var mı? Ne gibi faaliyetler yürütülüyor?
Hı hı.
Bunlardan bir detaylı bir şekilde bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Şöyle bizler LÖSEV Lösemi Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak Ankara merkezli bir vakıfız ve diğer illerde de yapı taşlarımız ve şeylerimiz var, özür dilerim, şubelerimiz var. Lösente Hastanemiz şu an evet Ankara'da tek bir hastanemiz. Hastane Avrupa'nın ilk onkoloji kent hastanesi ve multidisipliner bir hastane ve başarı oranı %94'ün üzerinde olan bir hastane bu hastane. Bu hastane normalde özel bir hastane ama çocuklarımıza ücretsiz bir tedavi imkanı da sağlıyor. Bütün branşlar var, kalp damar hastalığından tutun da dermatolojiye kadar Ankara'da, İncek'te. Aynı zamanda Lösemili Çocuklar Köyümüz var sizlerin de bildiği gibi. Gerçek anlamda bir köy ve bu köyde işte inekten tutun da keçiye, koyuna kadar her şey var. İşte tavuklar ve her şey organik bir şekilde oluyor.
Evet.
Burada ücretsiz bir konaklama hizmeti sağlanıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin belirli bir yerlerinden gelen hastalar ve hasta yakınları takdir edersiniz ki konaklama imkanını maalesef zorluk çekiyorlar konaklama noktasında.
Hı hı.
Çünkü her şey oldukça artık pahalı. Bugün bir otelde ya da bir pansiyonda kalacak olsanız en fazla işte 2 gün, 3 gün, belki bir hafta kalabilirsiniz. Ama Lösemili Çocuklar Köyü'nde burada çocuklarımız ve hastalarımız tamamen ücretsiz bir şekilde hem barınma hem de konaklama imkanı sağlıyoruz o kişilere bizler. Ve bunun hani bir süresi yok. Ne kadar süre tedavileri devam ederlerse o kadar da konaklama imkanından da yararlanabiliyorlar.
Hı hı.
Bu köyümüz de Ankara'da Gölbaşı'nda. Buradan izleyicilerimiz de istedikleri zaman orayı gezip görebilirler.
Evet.
Hatta çok da memnun oluruz. Bu köyümüzü ziyaret etmelerinden oldukça keyif alırız bizler de.
Evet. Şimdi LÖSEV'in bir de Samsun ofisinden bahsettiniz. Peki Samsun ofisi sadece Samsun'daki ildeki hastalara mı ulaşabiliyor ve toplam kaç hasta var?
Şöyle, onu da belirtmek isterim.
Hı hı.
Şu an Türkiye'de her yıl 200 bine yakın maalesef ki yeni kanser vakası ortaya çıkıyor. LÖSEV'e kayıtlı şu an 85 bin kayıtlı hastamız var bizlerin. Karadeniz'de Samsun'da irtibat ofisimiz var. 5 ilin sorumluluğu bizde. İşte Ordu, Giresun, Amasya, Sinop illeri bizim sorumluluğumuzda.
Hı hı.
Diğer illerde Ankara merkezimiz tarafından yürütülüyor. Şu an 5 ildeki hasta sayımız 2000 diyebilirim.
Hı hı.
Ama tabii ki her gün bir tanı olduğu için bunun net bir rakamını da veremiyoruz sizlere. Bu yüzden şöyle diyebilirim size, kanser her gün arttığı için bizler de bu anlamda tanılara ulaşmaya çalışıyoruz. Hatta en büyük önceliğimiz hastalara dokunabilmek. LÖSEV olarak evet bağışlarla ayakta duran bir vakıfız ama temelinde bizler hastalara hizmet verdiğimiz için en büyük ilgi odağımız hastalara dokunabilmek.
Hı hı.
Karadeniz'in de en büyük sıkıntısı maalesef Çernobil. Çernobil'den dolayı sayılarımız oldukça fazla. Bunun da önüne geçebilmek adına kurumları ziyaret edip bu şekilde çeşitli tanıtımlar yaparak desteklerimizi almaya çalışıyoruz.
Evet. Peki bir kişi kanser tanısı aldığı zaman sizlere nasıl ulaşabiliyor? Ulaşım yolları olarak hangilerini tercih edebilir?
Şöyle, bizlere sosyal medya aracılığıyla ulaşabilir ya da irtibat ofislerimize gelebilirler. LÖSEV 1998 hesaplarımız, Facebook, Instagram, işte YouTube, LinkedIn, tüm mecralarda LÖSEV 1998 hesaplarından bizlere ulaşabilirler. Ya da lösev.org.tr'den bizlere ulaşabilirler.
Hı hı.
Ya da şubelerimizi, vakıf merkezlerimizi arayarak da işte ben bir tanı aldım. Bu arada onu da belirtmek isterim. Evet, vakfımızın adı Lösemili Çocuklar Vakfı ama biz Tüm kanser hastalarına bu süreçte desteklerimizi sağlıyoruz. Hem yetişkin hem de çocuk.
Evet. Hatta onunla ilgili şu örneği verebilirim. Benim geçtiğim süreçte bir arkadaşım meme kanseri tanısı aldı. Hatta süreç geçirdi.
Çok geçmiş olsun.
Ankara'daydı. Teşekkür ederim. Çok şükür şu anda atlattı.
Maşallah.
Ve LÖSEV o konuda gerçekten evlerine gittiler. Hangi desteklere ihtiyaçları var bunları da sordular. Gerçekten sadece lösemi değil, bütün kanser hastalıklarını kapsayan bir vakıf olduğunu söylemek de mümkün. Bunun yanı sıra destekler anlamında da her türlü maddi manevi destek verdiklerini de söylemek mümkün. Bunun nezdinde de tabii ki sizlere başta teşekkür etmek lazım diye düşünüyorum ben.
Ne demek?
Şimdi destek demişken biraz da desteklere değinelim istiyorum. Size kayıtlı olan, işte tanı almış, kayıt olmuş olan vatandaşlar sizlerden ne gibi destekler alabiliyorlar?
Şöyle, ilk tanı aldıktan itibaren bizler LÖSEV olarak tabii ki sosyal hizmet uzmanlarımız, demin de bahsetmiş olduğum gibi, ilk öncesinde bir kişiden bir hasta kaydı ile ilgili bir raporlamalarımız var. Onları alıyoruz. Daha sonrasında bir işte kişinin sosyoekonomik durumunu inceliyoruz. Yani borçları var mı, işte evi var mı, kimle yaşıyor, ailede kaç kişi var. Bununla birlikte çalışmıyorsa eğer işte çalışmadığına dair raporlar gibi gibi çeşitli raporlamalarımızla kişi, hastamız inceleniyor. İncelendikten sonrasında tanıyı ilk aldıktan itibaren bir yıl boyunca bizler maddi destek sağlıyoruz. Bu maddi desteklerimiz gerçekten çok ciddi rakamlar diyebilirim. Yani minimalist rakamlar değil. Özellikle kişi, hasta, hem yetişkin hem de çocuk eğer özel hastane statüsüne gitmediyse, yani özel hastaneden şey almadıysa, devlet hastanesinde kontrolleri devam ediyorsa ilk bir yıl boyunca yaklaşık olarak 35 bin 40 bin bandında bir aylık kişiye maaş yatıyor. Bununla birlikte her ay düzenli olarak et yardımlarımız, kuru et,
Bakliyat.
bakliyat, kuru gıda yardımlarımız ve hijyen yardımlarımız oluyor. İçerisinde işte deterjandır, pettir ya da işte maskedir. Bunun gibi çeşitli desteklerimiz de sağlanıyor.
Pek çok hijyen malzemesi de.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bu kanser hastalığı devam ettiği sürece mi destekler devam ediyor yoksa atlattıktan sonra da bir süre devam ediyor mu destekler?
Şöyle atlattıktan sonrasında da devam edebiliyor tabii ki. Yine kişinin sosyoekonomik düzeyi bu anlamda çok önemli. Ama sosyoekonomik düzeyi demin de ilk etapta da bahsetmiş olduğum gibi sosyoekonomik düzeyi çok yüksek olan kişileri bile yıpratan bir hastalık kanser hastalığı.
Evet.
O yüzden bizler sosyal anlamda da kişileri rehabilite etmeye çalışıyoruz. İşte etkinliklerimizde kişileri moral ve motivasyonunu arttırıyoruz. Bu anlamda LÖSEV'in bağını kişinin hiçbir şekilde koparmıyoruz. Hatta tam anlamıyla bir aile oluyoruz diyebiliriz.
Evet.
Şimdi bugün itibariyle başlayan 2-8 Kasım'ı kapsayan bir haftamız var. Lösemili Çocuklar Haftası. Şimdi haftayı da biraz değerlendirelim istiyorum. Bu haftanın önemi nedir? Tabii ki elbette hiçbir gün unutmamalıyız. Her zaman onların destekçisi olmalıyız ama bu tür haftalar da farkındalık açısından gerçekten önemli.
Evet.
Şöyle bir haftayı sizden değerlendirme alalım.
Tabii demiştik 8 Kasım LÖSEV'in kurulduğu bir tarih. Bu anlamda Türkiye'de 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası kapsamında bizler farkındalık çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Hatta bugünden itibaren de başladık diyebiliriz sizlere. Hatta şöyle söyleyeyim, 18 Kasım'a kadar da biz uzatacağız bu tarihi. Bu tarihin tabii ki kamuoyunda ses getirecek çalışmalar da gerçekleştireceğiz. Lösemi hastalığının çocukluk çağı kanseri hastalığının rengi olarak turuncu gösteriliyor. Turuncu rengi her yerde bir turuncu rengi göstermeyi hedefliyoruz.
Bizler de bugün üstümüzde taşıyoruz.
Evet, <laughs> çok teşekkür ederiz.
Özlem Hanım yakasındaki tabii kurdeleyle, ben de ceketimde bu farkındalığı da yaratmış oluyoruz.
Evet. Evet, ekranlarda hatta turuncu.
Buyurun. Evet, <laughs> bugün tamamen stüdyomuzu <laughs> bu konuya destek vermek için yapmışız gibi oldu.
<laughs> Çok güzel, evet. Onunla birlikte bizler LÖSEV olarak bu hafta kapsamında kamu kurumlarını ziyaret ediyoruz. Zaten bu rutin yaptığımız bir şey ama işte vali beyimizi, kaymakamımızı, belediye başkanlarımızı, rektörlerimizi, rektör yardımcılarımızı, firmaları, bu anlamda bu farkındalığı ortak olabilmek adına onları da davet ediyoruz. Hatta birçok sanatçı, birçok basında yer alan kişiler sizler gibi bizlerin bu farkındalığına destek oluyorlar. Kendilerine de çok teşekkür ederiz bu anlamda bizlere destek olduğunuz için.
Teşekkürler. Bir yandan kusura bakmayın lafınızı da bölüyorum ama Ordu'da da bir etkinlik düzenlenecek.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız da ekrana verdi. Onun da detaylarını sizlerden alalım isterseniz.
Hı hı.
Neler yapılacak?
Evet. 5 Kasım Pazar günü Ordu'da da çok ses getirecek bir etkinliklerimiz var. Hatta iki etkinliğimiz olacak. Öncelikle 5 Kasım Pazar günü Ceylan Özdemir Meydanı'ndan Fidangör Caddesi'ne doğru bir kortej çalışması olacak. 11 ile 1 arasında gerçekleşecek.
Evet.
Daha sonrasında o kortejimiz bittikten sonrasında tabii herkes işte turuncu bir toka olabilir, fular olabilir, kravat olabilir, bir işte sizler gibi ceket ya da gömlek de bu kortejde olursa çok daha bizim için bir fark yaratan etkinlik olacaktır. Aynı zamanda Karadeniz Tiyatrosu'nda saat 1 ile 5 arası, özür dilerim, 1 ile 3 arasında bir etkinlik olacak. İşte burada lösemi tedavisi gören çocuklarımız, yakınları, diğer kanser hastalarımız, aileleri, gönüllülerimiz, gençlerimiz, öğrencilerimiz de katılım sağlayacak. Bu tiyatroda, Karadeniz Tiyatrosu'nda da işte Bale, müzik şöleni, ondan sonra horon ekibi sahne alacak.
Evet. Moral de depolanacak bir etkinlik olacak diyebiliriz o halde.
Evet, kesinlikle.
Evet. Şimdi vakıftan yine devam etmek istiyorum. Kanser tanısı almamış olan bir kişi yine de gönüllü olarak vakıfta yer alabiliyor mu? Herhangi bir görevlendirme yapıyor musunuz?
Tabii ki gönüllüler bizim göz bebeğimiz.
Hı hı.
Tabii ki işin içerisinde bağışçılar bu anlamda çok büyük destekçilerimiz ama gönüllülerimiz olmadan da maalesef ilerleyemeyiz.
Hı hı.
Gönüllüler de bizlere hem manevi anlamda bu süreçte desteklerini sağlayabiliyorlar. Bir kişi gönüllü olmak isterse, dilerse bizlerle iletişime geçebilirler. losev.org.tr'den bir gönüllü formumuz var, onu doldurabilir.
Hı hı.
Ya da şubemize gelip ben gönüllü olmak istiyorum. İşte bazı kişiler diyor ki ben ofiste destek olmak istiyorum. Bazı kişiler diyor ki ben işte çevremde size anlatmak istiyorum. Ya da koli yapımında sizlere destek olmak istiyorum diyor. Bizim çeşitli kampanya süreçlerimiz var. İşte Ramazan dönemimiz, kurban dönemimiz.
Hı hı.
Bu süreçlerde de bizler sizlere diyor işte görünürlük anlamında destek olabiliriz diyen kişilerle bu şekilde bize destek olabiliyorlar.
Evet.
Yani kişinin tamamen ben ne yapabilirimle alakalı.
Evet, kendi isteği ve talebi, bir de koşulları tabii el verdiği sürece hangisini yapabiliyorsa ona yönlendiriyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Bu da güzel bir şey. Yani gönüllü olmak isteyen vatandaşlar da bu noktada herhangi bir konuda, herhangi bir etkinlikte bu şekilde görev alabilir.
Hı hı.
Şimdi bir maddi bağışçılardan bahsediyoruz. Bir de yine aynı değere sahip olan bence saç bağışı var.
Hı hı. Hı hı.
Lösemili çocuklara özellikle yapılan, işte kanser hastası tanısı almışlara. Saç bağışı nasıl yapılıyor? Bununla ilgili de bilgi alalım sizden.
Şöyle, LÖSEV Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak bizler saç bağışı almıyoruz.
Hı hı.
Bunu yönetim kurulu tarafından da ve vakıf kurallarımız gereği bu şekilde bir bağış seçeneğimiz yok.
Hı hı.
Sizler gibi çok kişi soruyor. Bizlere diyor ki işte çocukların moral ve motivasyonunu artırabilmek adına bizler saçlarımızı işte kestirmiyoruz, onlara hani biriktiriyoruz diyorlar.
Hı hı.
Hijyen kuralları gereği maalesef bizler bu şekilde bir bağışı kabul etmiyoruz.
Evet.
Onu da belirtmek isteriz.
Evet.
Çok soruyorlar çünkü.
Ama farklı kurumlar mı yapıyor? Şimdi dönem dönem ona da mesela sosyal medyada rastlıyoruz.
Vardır mutlaka.
Özellikle tabii güzellik merkezleri, kuaförler başta olmak üzere.
Hı hı. Hı hı. Biz etik olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
Hani hijyen kuralları çünkü hastalık süreci boyunca gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Özellikle lösemi hastalığı yani çocuk ya da yetişkinde çok izole bir hayat yaşaması gerekiyor kişinin veya çocuğumuzun. O yüzden hem saçtır hem de diğer hani çevreden gelen o işte çok yani görülemeyecek kadar o mikropları bile etkileyecekleri için bu anlamda o şekilde bir saç bağışını tasvip etmiyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii biz de bu kadar detaylı bilmediğimiz için ben hani bu saç bağışının da gerçekten değerli ve güzel olduğunu düşünüyordum ama bizler tabii bir vatandaş olarak biraz da duygusal yoğunlukla evet o çocuklar da bir saça kavuşsun diye düşünerek öyle düşünüyoruz ama tabii hijyen kuralları da gereği böyle bir kural almışsınız siz de.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bazı kurumlarda özellikle dönem dönem isimler kullanılarak dolandırılma noktasında da şeyler yapılabiliyor.
Hı hı. Evet.
İşte bu bazen LÖSEV oluyor, bazen tema olabiliyor. Farklı pek çok kurum kullanılabiliyor. Peki bu noktada vatandaşlara uyarılarınız neler olacak?
Çok bizim için aslında en büyük kanayan yaramız diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü LÖSEV'in adını kullanarak çok fazla, hatta şu an köylere bile gidiyorlar bu anlamda. Diyorlar ki biz LÖSEV'den geliyoruz.
Hı hı.
Lösemili çocukların yararına dergi satıyoruz, gazete satıyoruz diyorlar. LÖSEV olarak kesinlikle böyle bir bağış seçeneğimiz yok. Biz çalışanlar da dahil kesinlikle elden para alamıyoruz. Siz şu an deseniz ki işte Özlem Hanım biz size bir bağış vermek istiyoruz, buyurun.
Hı hı.
Bunu alma yetkim yok. Hiçbir çalışan arkadaşımın da yok. Sizler bağış yapmak isterseniz ya işte tüm bankalarda IBAN adreslerimiz var.
Evet.
Aynı şekilde internet bankacılığında, aynı zamanda losev.org.tr'de ya da herhangi bir vakıf merkezimizde de yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ama onun dışında kesinlikle elden para alma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Hatta buradan çok rica ediyoruz. Sizlere gelip kapınızda işte LÖSEV'den geliyorum, bir çocuğun hayatını değiştirebilirsiniz, bağış yapın diye duygusal sözler söyleyen olursa lütfen bu şekilde kişilere para vermeyin.
Evet, bizim milletimiz de biraz duygu noktasında yoğun olduğu için duygu sömürüsü yapabiliyor bazı vatandaşlar.
Evet, çok.
LÖSEV'in benim en sevdiğim ve çoğunlukla da kullandığım bir bağış yöntemi var. Özellikle mesela sevdiğiniz insanların doğum gününü kutlamak istiyorsanız ya da bir konuda herhangi bir şey kutlamak istiyorsanız losev.org.tr'den girip buralardan o seçenekleri seçip bağışta bulunup bir sertifika da oluşturabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben buna da değinelim istiyorum.
Evet, tabii.
Özel günlerde aslında hepimiz ne diyoruz? İşte bana herhangi bir şeye ihtiyacım yok, hediye almayın deriz hepimiz sevdiğimiz insanlara.
Evet. Hı hı.
Bugün özel günlerimizi diğer insanların da özel gününe çevirebilmek için aslında bu tarz bağışlar da yapılabilir. Ondan da bahsedelim biraz.
Tabii. LÖSEV'in tabii ki bir markalaşmış yapısı da var. LSV Dükkan diye. lsvdükkan.com.tr'den de sizlerin de demin bahsetmiş olduğu gibi çeşitli bizim ürünlerimiz var.
Hı hı.
Bu ürünler neler?
Evet.
Onlardan da bahsetmek isterim. Lösemili Çocuklar Köyümüzde annelerimiz, tedavisi devam eden çocuklarımızın anneleri ya da iyileşmiş olan çocuklarımızın anneleri bu köyde çalışıyorlar Büşra Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Bu köyde anneler işte erişte yapıyorlar, makarnalar, erişteler, tarhanalar gibi gibi çeşitli ürünlerimiz var. Bu ürünlerin satışı noktasında LSV Dükkan tarafımıza konuyor ve sizler gibi işte bağışçılarımız Talep ediyorlar, alıyorlar.
Hı hı.
Bir de bizim özel gün kampanya dönemimiz var.
Evet.
İşte Anneler Günü'nde, Öğretmenler Günü'nde, çeşitli özel günlerde sertifika yaptırabiliyorsunuz. Tabii ki bir ücrete tabi onlar da. Bu sertifikalar sizlerin başlatmış olduğu kampanya süreciyle de devam ediyor. Atıyorum o linkle beraber sizler o yakınlarınıza diyorsunuz işte bana hediye almak yerine bir çocuğun gülümsemesinden daha değerli ne olabilir diyorsunuz. Ve o kampanyaya, o bağışa yönlendiriyorsunuz kişiyi. Sizlerin de dediği gibi evet bence daha da oldukça anlamlı bir hediye oluyor. Zaten kargo ile gönderimi sağlanıyor. İsterseniz dijital halde, isterseniz ahşap şeklinde, A4 ve A5 şeklinde de gönderimini sağlıyoruz.
Evet. Evet. Ya ben mesela kargo ile gönderimini de çok desteklemiyorum. Yük olmak istemiyorum. Mesela dijital ortamda oluşturulan gayet güzel.
Dijital halde var.
Artık her şey internet çağında yaşıyor. Hepimiz elimizde akıllı telefonlar var. Bence bu vesileyle olması hem LÖSEV'i de böyle şeylerle de uğraştırmamak lazım. <laughs> Benim düşüncem o bir vatandaş olarak tabii ki.
Ya, ajans tarafımız bu anlamda çok güzel çalışıyor.
Evet, illaki tabii.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben son olarak bir çağrınızı almak istiyorum. Yayınımızın da son dakikalarına girdik. Şimdi kanser tanısı alabilen vatandaşlar vardır. Ben ne yapacağım? Bundan sonraki süreç benim için nasıl işleyecek? Bir yandan tabii ki acılar, ağrılar, sızılar içerisinde kalıyor. Sizlerin çağrısı ne olacak bu noktada?
Şöyle, kanser maalesef ki her birimizin başına gelebilecek bir hastalık.
Hı hı.
Hemen hemen her evde de maalesef var. Şöyle söyleyebilirim. LÖSEV Lösemili Çocuklar Vakfı olarak bizlerin sizlere söylemiş olacağı şöyle bir cümle olabilir. Kanser önlenebilen bir hastalık, kesinlikle çaresi var. Sadece bu süreçte moral ve motivasyon çok önemli, doğru tedavi çok önemli, hijyen koşulları çok önemli ve tamamen kişi kendini rehabilite etmeli bence. Hani benim 2,5 yıldır gördüğüm şey bu. Çünkü son evrede olan birçok hasta şu an hayatta ve hayatına devam ediyor.
Evet.
Evet tabii ki nüks durumları oluyor, hani değişebiliyor durumlar.
Tabii ilk birkaç yıl tehlike arz edebiliyor vatandaşlar için.
Evet, 3 yıl 3 yılla 5 yıl arası değişkenlik gösteriyor.
Hı hı.
O yüzden bu anlamda moral ve motivasyon demiş olduğum gibi çok önemli. Mutlu olsunlar. LÖSEV'e eğer yeni bir tanı aldılarsa ya da kayıtları yoksa bizlerde, bizler kişilerle iletişime geçelim. Onlar bazen üzülüyorlar. Hastalık öyle bir süreç ki şok etkisi de yaratabiliyor. Belki kendileri aramak istemiyor olabilirler bizlere. Bizler iletişimlerini yönlendirsinler, bizler arayalım. Sosyal hizmet uzmanlarımız gelir, kendileriyle görüşürler ve bu anlamda desteklerimizi de sağlamaya çalışırız.
İnşallah. Özlem Hanım, geldiğiniz için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.
İnşallah bu haftayı da oldukça verimli bir şekilde gerçekleştirirsiniz. Ben de buradan kanser tanısı alan vatandaşlar için şu çağrıda bulunmak istiyorum. Asla yalnız değilsiniz. Gerçekten tabii vakıflarımızla birlikte kesinlikle kendilerini çaresiz hissetmesinler diyelim.
Evet.
Evet, bugün de Ekran Gazetesi'nin sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler sevgili izleyenler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.